Bu yağlı güreşte çok yağlı oluyor canım. <laughs> Bırak güreşi şimdi. Ben sana ne dedim? Ah oh, ya. yandım. Ne dedin? Hani Leyla hanımı bana isteyecektin. Oh. He? <laughs> Allah oh. oh. Ne vuruyorsun tasuna? Yok vazgeçtim. Ne Demek vazgeçtin. Vallahi Lütfücüğüm... düşündüm. Sen Ay. düşünemezsin. Leyla ile evlenmeye karar verdim. <laughs> ne diyorsun lan sen? Nasıl niye atıyorsun ya? Evet. Leyla'yı deli gibi seviyor. Allah'ın herif! Oh. Yat! Ah! Oh. Olamaz! Mümkün değil! Karine Şerif! Nasıl yaparsın? Ben Tosun Paşa'yım her şeyi yaparım. Oh! Olur. Ulan seni ben paşa yaptım vicdansız herif! Ya öyle mi? Lütfücüğüm! Tamam! Ben vazgeçtim bu paşalıktan! Olmaz! Vazgeçemezsin! Yok arkadaş vazgeçtim! Daver Bey'e de giderim, bütün her şeyi anlatırım. Bunu bana nasıl yaparsın? Şaban. Ya Bal gibi yaparım. Ama... Ama ne? Eğer Leyla'yı bana istersen... ...belki bir şeyler düşünebilirim. Ne söyle... ...ahlaksız... Ay. ...vicdansız peki öyle olsun... ...it... ...ne yapalım... of ...hayvan şerif... Oh. ...hayvan herif... Biraz daha gayret edersen boynumu kırabilirsin.